Hayırlı yolculuklar bacım.
Seni de hayırlı yolculuklar bacım. Buyur bacım. Benim yumrular çok lezzetlidir.
Onun tadı benim isotumdan geliyor. Sen buyur.
Bilet kontrol.
Beni dinle, ince ince kıyıldığında çıtır çıtır oluyor bu.
Bizim oranın bağrı yanık isotuna kurban olsun senin yumrular.
Hadi oradan şaşkın. Ne bitmez kontrolmüş bu.
He, reisimizi kontrol ediyor.
Anadolu tatları lezzetine lezzet kattı. İşte Güneydoğu'dan yeni isotlu Lay's.
Yanasıya yin gari.
Vay. Dök hanım dök dök.
Kaşık gibi yapmışlar.
Ayşe teyzemleri götürüverin de kaşık görsünler.
Ben dayanamıyorum. Balıkacağım gari. Annem bizi çıtır çıtır yer. Yersiz. Anamlar Lay's kaşık
Çok mu çıtırdattı? Canınız mı çekti gari?
Yeni Lay's kaşık cips. Ailenizin yeni keyfi.
Kaşıklayın gari.
Aga daha da istiyorlar.
Hadi arkadaşlar, bu sahneyi güneş batmadan çekmemiz gerek.
Hazırım hocam.
E ben size Lay's getirdim.
Lay's mi? Aslında ışık şu an tam istediğim gibi Demet.
Aslında çeksek iyi olur.
Keşke şu Lay's'i hiç açmasaydık ya.
Bırakılamıyor değil mi? Güneş batıyor yalnız.
Baya baya kayboluyor ya.
Hocam ne yapacağız?
Lay's yiyelim.
Lay's'ten bir yersin aklın çıtırdar. Çok iyi fikir.
Akılları çıtırdatan lezzetle.